Hani neredeler? Aklıma geldi de eski adamlar Çekilip gittiler Hani neredeler? Evim barkım deyip ocak yakanlar Söndürüp gittiler Hani neredeler? Kış gecelerinde saya gezenler Onlara yağ, salça, bulgur verenler Kapının önünde oyun dökenler öldürüp gittiler. Hani neredeler? Örme çorap, çarık, sako giyenler, Kışı geçirip yaylaya göçenler, Peynirimiz yağlı olsun diyenler, Eriyip gittiler. Hani neredeler? Her sabah tandırda ekmek edenler, İşli çöreğe sade yağ sürenler, Tandırda sobada kömbe çekenler, Pişirip gittiler. Hani neredeler? Bahar gelince nevale dikenler, Su sulamak için kavga edenler, Gizlice Mero'ya cari verenler, içirip gittiler. Hani neredeler? Çıkınca biberi taze kıyarı, işte o zaman gör bizim diyarı. Tongüyü bağlayıp tırpana ayarı, verip de gittiler. Hani neredeler? Günlerce sap çekip döven sürenler, deneyi samanı yele verenler, akşam yorgun argın eve gelenler, uzanıp gittiler. Hani neredeler? Harmanı kaldırıp arpa satanlar, şahman buğdayı unduk yapanlar, İneği, davarı, malı olanlar Bırakıp gittiler, hani neredeler? Sırayla sokuda yarma dövenler Çıtlık üstüne taranı edenler Elde armeninde bulgur çekenler Döndürüp gittiler, hani neredeler? Düğünde bayramda deve yapanlar Arkası kasnaklı Arap olanlar Bahşiş almak için yere yatanlar Doğrulup gittiler. Hani neredeler? Perişandı eskilerin kadını unutmadık emeğini, yadını, şimşir kaşıkla düğünün tadını çıkarıp gittiler. Hani neredeler? Hatır gönül vardı eski zamanda. Herkes severdi durursan kabında. Gelin kaynana şeker tadında geçinip gittiler. Hani neredeler? Kalp gözüyle görüp havas olanlar çok az olurdu. Sevdiğini alanlar, sevdası gönlünde yarım kalanlar kavrulup gittiler. Hani neredeler? Bayramda çaldılar davul zurnayı. Ne de güzel çekerlerdi halayı Zilli at arabası kütkanıyı, Sürüp de gittiler Hani neredeler Seferberlik kıtlık yokluk görenler Çiftçi durmaya koyuya gidenler Yavan ekmeği de azık edenler Doymayıp gittiler Hani neredeler Ekirli'nin Ferizli'nin odası Saman yakınca tüterdi sobası Gıda verirdi hoş sohbeti şakası Gülüşüp gittiler Hani neredeler? Güzün mor sümbüllü bağı bozanlar Şiranaya üzüm dökü bezenler Kıl torbadan süzüp şerbet içenler Kanıp da gittiler Hani neredeler? İşi bitirirdi tohum ekenler Rahmet bol olunca gıcır keyifler Alatazıyla tavşana gidenler Yorulup gittiler Hani neredeler? Mezarına koydum çiçek demeti Okudum ruhuna Kur'an ayeti Çeşmesi meşhur şehirli membedi Yad edip gittiler Hani neredeler? Çeşmesi meşhur şehirli membedi Yad edip gittiler Hani neredeler?